Emir Toprak, nasıl fırçalıyorsun dişlerini gösterir misin?
Hı.
Tadı nasıl?
Hı hı.
Güzel değil.
Hı hı.
Ne demek istersin çocuklara?
Uyutulmuyor.
<laughs> Dişlerin inci gibi parlayacak mı?
Hı hı.
Hı hı, aferin sana.
Hı hı. Önce
Hı, anlatır mısın biraz?
bunu sürüyoruz.
Tükür istersen.
Sonra hı
Kazayla yutma da ne kadar koyduk diş fırçana?
hı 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 hı
Nohut kadar. Aferin.
hı hı
Tamam mı? Şimdi ağzımızı yıkıyoruz.
hı
Yatmadan önce günde bir kere dişlerimizi fırçalıyoruz.
hı.
Ne demek istersin çocuklara? Hı? Ne demek istersin?